Arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle kutu açılımı yapacağım. Evet, fazla kutu biriktirmedim. Hatta neredeyse hiç biriktirmedim. Yeni güncellemede birazcık yaptım. 3 tane sadece. Birisi mega kutu. Diğeri savaş kutusu. Diğeri ise mega kutu. Pardon, mega kutuyu söyledik. Büyük kutu. Evet, hepsinden bir tane var. Evet, giriyoruz. İnşallah bir karakter çıkar. Bu videoyu karakter çıkar diye sizlerle şey yapıyorum. Evet, giriyoruz Brawl Pass'a. Sizin için şu altınları da almamıştım. Onları da aldım şimdi. Evet, ilk önce hangi kutuyu açsak acaba? Savaş kutusunu açmayı düşünüyorum ben. Evet, savaş kutusundan başlayalım. Basıyorum savaş kutusuna. Önceki ödülleri almayı unutma diyor. Ha. O zaman ilk önce büyük kutuyu açacağız. Sonra savaş kutusu, sonra mega kutu. Evet, büyük kutuyu açıyorum. Haydi bismillah. Bastım. 99 altın. Bo yüksel güç puanı. Nita güç puanı aldı. Ve Poco güç puanı aldı. Maalesef bundan karakter çıkmadı. Evet, diğer savaş kutusunu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz bekleyeyim de uğurlu gelsin. Dokun yazısı çıkana kadar bekleyeceğim. Evet, çıktı. Yavaşça basıyorum. Bastım. O karakter çıkmadı. Şimdi en büyük kutuyu açacağız. Mega kutu. Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum arkadaşlar. Ne olur karakter çıksın. Açıyorum. Açtım. 245 tane altın geldi. Penny'e güç puanı geldi. El Primo'ya güç puanı geldi. Carl'a güç puanı geldi. Nita'ya güç puanı geldi. Ve Colt'a güç puanı geldi. Maalesef karakter çıkaramadım. Dur şunları yükselteyim bir.
Yükselttim. Bunu da yükselteyim. Başka yükseltecek var mı? Var. Bu arada mutlaka Supercell'e bağlanın. Barley kostümü veriyor aynen böyle. Tavşanı da var. Jackie. Rosa. Bunu da yükseltelim. Benim en güçlü karakterim Colt. Seviye 8. 501 kupa. Evet, açılmamış savaşçı bir sürü var. Keşke bunlardan biri gelseydi ama maalesef gelemedi. Of ya. Gale. Gale de çok güzelmiş ya. Ama Gale fazla sıkma özelliği yok. Bakın benim burada en çok istediğim şey ne biliyor musunuz? Sprout ve Mortis. Aa, Mortis'e denemedim yanlışlıkla. Neyse, Mortis deneyelim mi? Sizin için göstereyim. Bakın nasıl sıkıyor. Süper gücü neymiş bunun? Ona bakmadım. Yarasaları salıyor. İyi. Güzel. Bakın öldürecek şimdi. Öldürdü. Yarasaları salıyor böyle. Hep bu yarasalar yüzünden korona çıktı zaten. Sizlere karakter çıkar diye video çekmiştim ama çıkmadı. Nasip değilmiş. Neyse ben bununla uğraşmam ya. Yarasaları şu küçük, küçük robotlara salıyorum. Bunlar da hemen ölüyor ya. Baksanıza. Biraz biriksin vurma şeyi. Çok uzun vuramıyor ama olsun. Yine de iyi bir karakter. Bir de Sprout'u deneyelim sizin için. Sprout da çok güzel bir karakter. Mutlaka siz de deneyin bir. Ben deneyeceğim.
Ha bu arada UTK Çevirgen diye bir kanal var. O kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendisi arkadaşımın kanalı. Bakın böyle duvar koyuyor buraya. Buradan saldırabiliyor. Bakın şuraya da koyuyor. Sen de öyle ya. Dur. Şu da ölecek bakın. Şurada robot var ya. Hu hu hu. Dur şuraya kapı yapalım. Ha. Bu bana sıkamaz da. Hehe. Hapsettim buraya. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi UTK Çevirgen kanalına abone olun. Bir de onun Brawl Stars'ı klanı var. Katılırsanız çok sevinirim. Kulübü yani. Evet, şu anda Gold Panda Pro adı. Şu an oyunda kendisi. Evet bakın. Gereken kupa 0. Ama bu değişecek. Bakın buraya yazmış zaten. YouTube UTK Çevirgen. Instagram'da Utku Çevirgen. Lütfen kanalıma abone olup Instagram'ı takip ediniz demiş. Evet, mutlaka dediğini yapın siz de. Klanın adı da UTK. Evet, bununla ilgili video çekmiştim bir keresinde. Mesela şu UTK yazısı nasıl kırmızı olur diye bir video çekti. Evet, siz ona bakarsınız nasıl çektiğine. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.